Biz batıda bir don olayı yaşadık. E biz de Samandağ'ında birkaç kere yaşadık ama bu sene don bizi teğet geçti. Biz oda olarak bütün çiftçilerimize ülke ekonomisinin e, katkı sağlamak adına karşı tarafta don olmuş, verim düşecek, biz burada bizi teğet geçti. Biz e, bütün çiftçilerimize mandalinasına iyi bakmasını, önümüzdeki süreçte fiyat edebileceğini ve ülke ekonomisine katkı sağlaması için çabalar gö- gösterdik. Ve gördüğünüz şu anda böyle hem rekolte anlamında hem kalite anlamında güzel bir mandalina oluşturduk. Ancak gelin görün ki şu anda e, hasat edilmesi ve satılması gereken mandalina şu anda çok fazla bir talep görmüyor. Makas çok açık. Yani şimdi bahçede dört lira, bahçede dört liraya e, mandalinayı üç liraya, dört liraya, iki liraya alanlar var. Ancak bu nakliyeyi bahane ederek, başka şeyleri bahane ederek marketlerde otuz liraya satılıyor.
Mandalina almak isteyen
Arkadaşlar, beş dakika böyle duralım. Sadece her geçen yıl daha da zor duruma sokuyor. Üreticiler olarak her yıl aynı tabloyla karşılaşmak değişiyor.